Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Özel açılımlar için D M'den randevu oluşturmayı unutmayın. Dolu olursa eğer o gün ya da müsait olmazsam ertesi günde mutlaka veriyorum arkadaşlar. Dedim sizi bekletmeyeyim, hadi bir bakım yapayım. Aklınızdaki kişilerle ilgili. Dilinden düşmüyor, kolaysa gel de al. İçinden söküp aşkını, çektiysem kahrını, helal et hakkını, zorlu sevdam hoşça kal. Bugün bu şarkıyı dinleyin olur mu? Bunu armağan edesim geldi. Neyse bunu zorlu sevdaları bitiren canlarım, sizlere gelsin bu şarkı. <laughs> İçimden geldi, öyle bir içimden geldi. Öyle bir içimden geldi. Zorlu sevdası bitenlere bu açılım yani. Hadi bakalım size bu zorlu sevdanız bugün neler söylemek ister? Acaba duygularıyla ilgili, düşünceleriyle ilgili bize itiraf etmek istedikleri neler? Hadi bakalım. Wow, niyetler, tasa. Vah. Aşk, vay, aşk, aşk. Onda bitmemiş. O hoşça kalamamış. <laughs> Arkadaşlar. Zorlu sevdam hoşça kal dedik ama bu hoşça kalmamış. <laughs> Hadi bakalım. Diyor ki ya benim niyetlerim seninle ilgili hala var. Çok tasalıyım şu anda. Seninle yüzleşmek, yüz yüze gelmek, kalbimi iyileştirmek istiyorum. Çünkü sana aşığım hala. Vay vay. Ve üzerimde bir baskı hissediyorum şu anda. Sana adaletli davranmadım. Sana karşı gerçekleri senden gizledim. Düşmanca tavırlar sergiledim. Senin güvenini zedeledim ve şu anda çok pişmanım. Bunun için çok pişmanım. Bu davranışlarım için, senin güvenini kırdığım için çok pişmanım. Çünkü sen artık iyileştin ve eskisi gibi değilsin bana karşı. Ay, cesur, enerjik bir adımla, büyüleyici bir şekilde sana gelmek istiyorum. Senin kahramanın olmak istiyorum. Bu hayatta seninle huzuru, sessizliği, yani böyle böyle sakin bir yerlere gidip, niyeyse duru görümde öyle bir his geldi. Böyle hani manzaralı, huzurlu, romantik, böyle dingin bir yerde seninle yüz yüze oturmak, görüşmek istiyorum. Ama şu anda negatif durumlar içerisindeyim. Maddiyatlarımla ilgili bazı sıkıntılarım var. Aile figürlerinden biriyle ters düştüm. Aile büyüklerinden biriyle. Vicdan olarak da iyi değilim çünkü seni çok üzdüm ama ben inanıyorum ki Kader yüzümüze gülecek, sen ve benim. Kader yüzümüze gülecek. Yani ben şansımızın döneceğine ve bu ilişkinin tekrardan alev alacağına inanmak istiyorum. Şu an bir karar aşamasındayım. Şans fırsat yakalayacağım. Bakın iki tane şans fırsat kartı görüyor musunuz arkadaşlar? Kader çarkı ve joker. Bakın şimdi. Şans yakalamak istiyorum. Kaygısızca. Biliyorum çok kaygısızca davrandım sana ve şu anda sen beni muhtemelen hala sana karşı duygusuz olduğumu düşünüyor olabilirsin. Ama kesinlikle öyle bir şey yok. Aslında tam tersi. Ve diyor ki size, biliyorsun ki ben duygularımı her zaman gösterebilen biri değilim. Ve sana zamanında da göstermediğim için zaten pişmanım. Gerçek duygularımı, içimdeki sana olan gerçek aşkı, sevgiyi sana göstermediğim için kendime kızıyorum. İşte bunu sana göstermeyi öğrenmek istiyorum. Ben bunu bilmiyorum çünkü arkadaşlar burası çocukluğunda ya da geçmiş yaşantısında bilmiyorum. Çok sevgisizlik görmüş. Sevginin gerçekte ne demek olduğunu bilmiyor olabilir. Ama içten içe o kadar sizi seviyor ki bakın hala çok duygusal bir açılım. Gerçekten hani bana da enerjisi o şekilde geldi. Şu anda bugün çok duygusal olabilir yani. Ve diyor ki artık sana adaletli davranıp sana karşı gerçek duygularımı, hislerimi dökmek istiyorum. Ve bunu yapacağım. Ve maddiyatımı düzelttim. Daha kötüydü biliyorsun diyor. Seninle bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Senin yanlış bildiklerini düzeltmek istiyorum. Arkadaşlar bazılarınız için geçerli. Bu zaten kolektif bir açılım. Hepinize uymayacaktır bu kısım. Sizin aranızı bozanlar olduysa eğer, bakın size fitne araya, ilişkiye size fitne sokanlar olduysa, yalan yanlış bilgiler size gelmiş olabilir bakın onunla ilgili. Gerçekten de hani hepsi yanlıştır demiyorum ama birçoğu yanlış olabilir. Siz de bunları daha sonradan öğrenmiş ya da öğrenecek olabilirsiniz. Bu araya kim fitne soktuysa, evet üçüncü bir durum, üçüncü bir kişiyle ilgili bakın ya da üçüncü bir kişi, üçüncü bir durum sizin aranıza fitne sokmuş arkadaşlar. Eğer size birisi, örnek veriyorum, bunu atıyorum bakın herkese uymayacaktır. İşte o seni aldattı dediyse yalan. Bakın yüzde yüz yalan. Anlatabiliyor muyum? E, ya da atıyorum işte size pembe bir yalan söylemiştir o. Siz bunu yanlış anlamışsınızdır. O gerçekten pembe bir yalandır. Yani hani böyle Ee, nasıl söyleyeyim? Kötü niyetli bir yalan olmayabilir. Ve araya girenler olmuş bazılarınızda, böyle fitne fesat sokanlar. Ama onlar da dönüp dolaşıp onları bulacaktır. Lütfen merak etmeyin. Çünkü ilahi sistemde öyle bir döngü vardır ki herkes kalbinin ekmeğini yer deriz ya. Peki, aa güneş. Arkadaşlar birçoğunuz tekrardan bu ilişkiye başlıyorsunuz. Başlıyorsunuz. Bazılarınız kabul edecek teklifi, yani o buluşmayı muhtemelen. Ve sizler gerçekten güzel bir aşk yaşamaya adım atacak olabilirsiniz bu kişiyle. Ee, hoşça kalmamış. Yalnız şarkıya da çok uydu bu açılım arkadaşlar. Hissetmişim demek ki, bakın. Bazen böyle e, ben de şaşırıyorum duru görüme. Hani burada tamamen yaptıklarından en pişman olan, tasalanan ve sizi özleyen biri var çünkü. Duyguları yoğun hala. Ve böyle bir alışkanlıktan falan değil, gerçekten seviyor ve incinmenizi istemiyor. Zaten kendine kızma sebebi de bu, diyor ki yani ben niye gerçek duygularımı gösteremedim? Evet, göstermeyi bilmiyorum ama artık bunu öğrenmeliyim. Yani sana duygularımı göstermeyi öğrenmeliyim diyor. Bakın bu çok güzel bir açılım ya, bugünkü açılım. Ve diyor ki hani sessiz olmam veya böyle kaygısız olmam, kendi yaralarımı saklamam, bunlar seni yanıltmasın. Çünkü dışarıya yansıttığım karakterimin altında çok daha hassas birisi var diyor arkadaşlar. Yani kaygısız görünebilirim, umursamaz görünebilirim. Ama aslında tam tersiyim. Tamamen e, tam tersiyim hem de. Ve şu anda maneviyatıma, yani sana odaklandım. Çünkü aklımdasın, hiç çıkmıyorsun. İşte, dışarıda, yemek yerken, uyurken, duş alırken, işerken. <laughs> Diyor ki o kadar her an aklımdasın ki yani böyle artık seninle diyor geçiyor günlerim. Ve dolu dizgin geliyor ya arkadaşlar, burası. Yardır yardır bakın. Böyle yani öyle bir gelecek ki hayır diyemeyecek bazılarınız. Hani onu söyleyeyim, lütfen yorumlara şey yazın. Aşk bana kolaylıkla gelir yazın. Para isteyen para da yazabilir. Ama hani aşk bana kolaylıkla gelir. Sevgi beni, beni kolaylıkla bulur. Bunu da yazabilirsiniz. Sevgi beni kolaylıkla bulur. Bir de e, Ya Vedud esmasını söyleyebilirsiniz. Bakın burada bu çok önemli. Ya Vedud esmasını, Ya Vedud ismiyle, ismi şerifiyle seviyorum, seviliyorum diyebilirsiniz. Tabii dilinize bağlı bu. Çünkü çok güzel bir açılım bu. Farkındaysanız bana negatif bir şey hiç vermedi. Ve işin enteresan tarafı da Bugün daha duygusal olabilir sizinkiler ve böyle şey istiyor olabilirler hani. Ya işte hemen adım atsam mı, nasıl atsam, ne yapsam, mesaj mı yazsam, arasam mı? Bir de bir tane de duygu kartı alacağım. Arasam mı onu? Veya işte e, ona bir e, çiçek mi göndersem ya da bir hediye mi göndersem? Gelen karta bak, okuyorum. Bu, bu aşk hikayesinde daha fazlası var. Her ne kadar şu anda göremeseniz de ortaya çıkacak, çıkacak daha çok şey var. Arkadaşlar ne dedim bakın, birçoğunuz devam edeceksiniz. Ne diyor bir daha okuyorum. Bu aşk hikayesinde daha fazlası var. Her ne kadar şu anda göremeseniz de ortaya çıkacak daha çok şey var. Canlarım benim. Yani birçoğunuzun ilişkisi daha bitmemiş, yeni başlayacak ya, öyle söyleyeyim yani size. Aldık kabul ettik diyelim çünkü çok güzel bir açılımdı arkadaşlar ya gerçekten. Hani yorumlara da yazın aldım kabul ettim tüm olumlulara diye ya da işte aşk sevgi bana kolaylıkla gelir yazın lütfen. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.